Malatya bölgesinde şu an Toplu Konut İdaresi tarafından ihalesi yapılan 14.338 konutumuz var. Bunlardan 8.096 tanesinin inşaatı başlamış durumdayız. TOKİ tarafından yapılan tüm konutlarımızda radye temel ve tünel kalıp sistemi ile yapılmakta olup konutlarımız depreme dayanıklı bir şekilde inşa edilmektedir. Örnek dairemiz toplam 105 metrekare, neti de 85 metrekare olacak şekilde yaşam kalitesi göz önünde bulunarak konut değil yaşam alanları inşa ediyoruz.